Doğadaki bitki ve hayvan artıkları ayrıştırıcılar tarafından ayrıştırılarak amonyağa dönüştürülür. Bu amonyağın daha sonra nitrat tuzlarına dönüştürülmesine ne ad verilir diyor soru cümlesi. Arkadaşlar bu amonyak yani ayrıştırıcıların ürettiği bu malzeme canlıların doğrudan kullanımına uygun değil. Önce nitrite sonra nitrata dönüştürülmesi gerekiyor. Nitrat tuzlarına dönüştürülmesi sürecine biz nitrifikasyon adını veriyoruz. Şimdi nitrifikasyon olayına neden olan bakteriler de nitrifikasyon bakterileridir. E, cevabımız C seçeneği, fakat biz diğer seçeneklere de bir göz atalım. Aerosol havada bulunan tuz kristalleri, bunlar yoğunlaşma, işte yağış oluşumu, bulut oluşumu sırasında görev alıyor. Okyanusların, denizlerin böyle patlayan dalgaların köpüklerinden işte atmosfere taşınan tuzlara aerosol denir. Süblimleşme arkadaşlar katı haldeki bir maddenin işte sıvıya geçmeden doğrudan gaza dönüşmesi. İşte örneğin kuru buzun ya da işte naftalinin e, süblimleşmesini örnek olarak gösterebiliriz. Yani bu süblimleşme olayının nitrat tuzlarıyla ilgisi yok. Denitrifikasyon nitrifikasyonun tam tersidir. Yani toprakta bulunan azotun fazlasının atmosfere geri verilmesi. Bunda da rol olan rol oynayan bakteriler yine denitrifikasyon bakterileri. Hidrolojik döngü ise su döngüsü demektir. Yani cevabımız C seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar karbon ve oksijen döngüsü ile ilgili bir tablo verilmiş. Bu tabloda işte süreçlerden bahsediliyor ve hangi bölümde yanlışlık yapılmıştır diyor soru cümlesi. Arkadaşlar fosil yakıtların oluşumu sırasında bakın dikkat edin lütfen, fosil yakıtların tüketimi, fosil yakıtların yanması, kullanımı demiyor. Oluşması diyor. Yani oluşurken karbon tükenir. Bu doğru arkadaşlar, doğru bir ifade. Karbon kullanılıyor, fosil yakıtların içerisinde depo ediliyor. Daha sonra bu fosil yakıtlar yandığında karbon açığa çıkar. Şimdi orman yangını yine evet yangın arkadaşlar ağaçların gövdelerinde depo edilen karbonun açığa çıkmasına, yani karbonun artmasına neden olacak. E, tabii bu da oksijeni tüketecek arkadaşlar. Çünkü yanma olayı sırasında oksijen kullanılır. Yani iki numaralı sütunda da yine doğru eşleştirmeler yapılmış. Şimdi deniz hayvanlarının kabuk oluşumu sırasında bu canlılar arkadaşlar kabuk yaparken bu doğadaki karbonu kullanıyor. Yani karbonu tüketiyor. Bu da doğru arkadaşlar. Hayvanların solunumu. Arkadaşlar hayvanların solunumu, işte canlıların yani insanların, bütün canlıların solunumu sırasında karbon üretilir arkadaşlar. Karbon açığa çıkar.
Ee, şimdi karbon tükenir demiş. O zaman dört numaralı bölümde yanlışlık yapılmış. Cevabımız D seçeneği olacak. Şimdi fotosentez solunumun tam tersidir. Yani fotosentezde karbon tükenir, oksijen artar, oksijen açığa çıkar. Bu da yine doğru bir ifade. Cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar bu soruda ekosistemlerin sürekliliği soruluyor. Hangisi bu olaylardan hangileri ekosistemlerin sürekliliğini sağlar? Şimdi arkadaşlar ekosistemlerin sürekliliği için bir kere insan etkisi olmamalı. Yani insanların işte faaliyetleri e, mutlaka ekosistemlere zarar verecek, işleyişi bozacak, doğal dengeyi bozacak. İşte bataklıkların kurutulması bunlardan biri. İşte e, meraların tarım alanına çevrilmesi, yani bu doğal bitki örtüsünün yok olmasına neden oluyor. Arkadaşlar erozyonu artırıyor. Yani yine olumsuz bir etki, şehirlerin ormanların yakınlarında gelişmesi mutlaka arkadaşlar genişleyen şehir alanları ormanların tahribatına neden olacak. O zaman bir, üç ve dört arkadaşlar yanlış uygulamalar ekosistemlerin işleyişine zarar veriyor. O halde doğa kendi kendine yeter, doğa kendi kendine bırakılmalı. E, doğal süreçler, doğal işleyiş işte devam etmeli ki ekosistem sürekliliğini ancak bu şekilde sağlayabilir. İşte doğal işleyişten biri arkadaşlar bitkilerin fotosentez yapması. Bu olay kesintiye uğramamalı. Ekosistemler ancak bu şekilde e, süreklilik arz eder. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Arkadaşlar bu soru cümlesinde bu verilen açıklamadaki numaralandırılan cümlelerden hangileri karbon üretimi ile ilgilidir diyor. Bakınız karbon üretim olaylarına dikkat etmemiz lazım. Karbonun üretimi ile tüketimini birbirinden ayırt edebilmelisiniz. Arkadaşlar fotosentez olayı sırasında karbondioksit tüketilir. Ve bir de bu numaraların kendisinden önceki cümleye ait olduğunu ben belirtmek istiyorum burada. Arkadaşlar o zaman bir nolu cümle cevabımızı oluşturmuyor. Çünkü karbonun tüketilmesinden bahsediyor. Oysa ki biz üretimini arayacaktık. Evet, solunum olayı bakınız ve burada ayrıştırıcılar tarafından ayrışma olayı sonrasında da atmosfere yine karbonun döneceği, yani üretimi söyleniyor. O zaman ikinci ifade bizim cevabımızı oluşturan seçeneklerden, ifadelerden biri. Diğerini de okuyalım. Şimdi kömür ve petrol gibi fosil yakıtlara dönüşmesi, litosferde depolanması diyor. Arkadaşlar bu sırada yine karbon kullanılıyor, yani tüketiliyor.
Önemli olan yani karbon üretimi ise o zaman biz fosil yakıtların yanmasını arayacağız. İşte dört nolu cümle, bakınız, fosil yakıtların yanması sırasında karbondioksit açığa çıkıyor ve atmosfere karışıyor. Yani karbonun üretimi gerçekleşiyor. O halde dört nolu ifadeyi de alacağız doğru cevaba ulaşabilmek için. iki ve dört diyoruz. Yani D seçeneği bizim cevabımız oluyor arkadaşlar. Atmosferdeki gazların yüzde yetmiş sekizini azot oluşturmaktadır. Arkadaşlar yalnız bu azot gazı, atmosferde bulunan azot gazı canlılar tarafından doğrudan kullanılamıyor. Ee, şimdi bir takım süreçlerden geçmeli. İşte bu canlıların kullandığı azot hangi unsurlar tarafından oluşturulur diyor soru cümlesi. Şimdi arkadaşlar azotu doğrudan kullanabilen, kendi gövdesine katabilen tek canlı bitkiler. Şimdi biz insanlar ve hayvanlar böyle solunum yolu ile atmosferi doğru, atmosferdeki azotu doğrudan alamıyoruz. Yani bu bitkilerdeki azot işte besin zinciri sayesinde canlılar arasında dolaştırılıyor. Şimdi canlılar arasında dolaştıktan sonra canlının ölümüyle birlikte bu canlının bünyesindeki azot tekrar toprağa karışıyor ve toprakta da tabii bir takım işlemlerden geçtikten sonra tekrar bitkinin gövdesine geçiyor ki biz zaten bu olaya azot döngüsü diyoruz. İşte bu e, canlıların atıkları ayrıştıktan sonra arkadaşlar tekrar bitkinin gövdesine geçmesi sürecinde, yani toprakta bakteriler rol oynuyor. Nitrifikasyon bakterileri azot e, döngüsü sırasında arkadaşlar rol oynar ve bitkinin kullanımına uygun hale getirir. Canlının kullanmasına elverişli hale getirir. Nitrat tuzlarına dönüştürür. Nitrifikasyon bakterileri yapıyor bunu. Yani o zaman bizim bir ve ikinci öncüllerimiz, yani A seçeneği doğru cevabımızı oluşturacak. Arkadaşlar soru kökü bu yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Bakın şu yanlıştır ifadesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Ve bu yapılan açıklamaların da karbon döngüsü ile ilgili olduğunu şu verilen öncülden anlıyoruz. İşte hidrosferdeki karbondan bahsediliyor. Bu karbonun kullanım alanından e, ya da işte bu karbonun işte bu ortamlar arasında yer değiştirmesi süreçlerinden, yani karbon döngüsünden bahsediliyor kısaca. Arkadaşlar fotosentez yoluyla atmosferde tüketilen karbon biyosfere, yani canlı ortama geçer. Evet bu doğru. Yani bitkinin gövdesine geçecek. Bitkinin gövdesinde depo edilecek. Ee, şimdi canlıların yapılarında organik madde şeklinde karbon bulunuyor. Bu da doğru bir ifade. Arkadaşlar orman yangınları oksijenin tüketilmesine, E, karbonun da açığa çıkmasına, atmosfere karışmasına neden olur. Bu da yine doğru bir ifade. Biz yanlış olanı arayacağız. Şimdi arkadaşlar solunum, canlıların çürümesi, orman yangınları, karbonatlı kayaçların ayrışması, fosil e, yakıtların yanması ki en önemli etken bu son zamanlarda karbonun artışı üzerinde. Yani arkadaşlar bu verilen olaylar, süreçler karbonun üretilmesine, açığa çıkmasına neden olur. Karbonun tüketimi gerçekleşir diyor D seçeneğindeki ifade. O zaman yanlış olacak. Yani cevabımız D seçeneği olacak. E seçeneğine de bir göz atalım. Şimdi karbon hidrosferde karbondioksit ve bikarbonat, litosferde kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar ve atmosferde de karbondioksit şeklinde bulunur. Bu da yine doğru bir ifade. Sonuç olarak cevabımız D seçeneğidir. Şimdi bu verilen soruda arkadaşlar hangilerinde kıyılardan, bu işaretlenen kıyılardan hangilerinde biyoçeşitliliğin daha az olduğu bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar dünya haritası verilmiş, işaretlenmiş kıyılar var ve biyoçeşitlilikle ilgili yine bir de açıklama bulunuyor. Bu açıklamada sıcak su okyanus akıntılarına dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu okyanus akıntılarının etkili olduğu yerler plankton adı verilen bu canlıların beslendiği tek hücreli, işte balıkların beslendiği tek hücreli canlılar bakımından çok zengin. Dolayısıyla bu sıcak su okyanus akıntılarının etkili olduğu yerlerde biyoçeşitliliğin zengin olduğunu söyleyebiliriz. İşte e, Güney Afrika'da arkadaşlar bakınız şu Güney Afrika'nın e, doğu kıyıları, şu Madagaskar, Mozambik kıyılarında sıcak su okyanus akıntısı etkili ve bu kıyılarda biyoçeşitlilik çok zengin. Ama hemen aynı enlemle, aynı enlemde batı kıyılara geçildiğinde şu Namibya çölünün olduğu üç numaralı yerde arkadaşlar soğuk su e, okyanus akıntısı etkili. Benguela okyanus akıntısı burada biyoçeşitliliğin az olmasına neden olacak. Yani işaretli yerlerden birisi üç numara. Şimdi diğeri de bir numaralı yer. Yine arkadaşlar burada da Labrador soğuk su okyanus akıntısı etkili. Kanada'nın doğu kıyıları, bu bir nolu yerde de yine biyoçeşitlilik azdır. Yani cevabımız B seçeneği. dört numaralı yer ekvatoral iklimin etkili olduğu Endonezya, Malezya, bu kıyılarda arkadaşlar bu tropikal denizlerde canlı çeşitliliği fazladır. Mercan resifleri bulunur. iki numaralı yerde yine sıcak su okyanus akıntısı etkili Brezilya kıyıları arkadaşlar. Burada da biyoçeşitliliğin az olduğunu söyleyemeyiz. Yani cevabımız B seçeneği olacak.
Dünyanın yaklaşık yüzde yetmişini kaplayan deniz ve okyanuslar çok büyük bir ekosistemi meydana getiriyor arkadaşlar. Bu ekosistem ile ilgili, yani denizler ve okyanuslarla ilgili işte aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sorumuz. Şimdi arkadaşlar hemen A seçeneğini okuduğumuzda okyanusların her kesimi canlı yaşamı bakımından çok elverişlidir. Arkadaşlar bunu söyleyemeyiz. Yani bu doğru bir ifade değil. Okyanusların işte soğuk su o, akıntılarının etkili olduğu yerler ya da işte buzulların bulunduğu yerler gibi canlı yaşamına elverişsiz olan yerleri de olacaktır. Bu mümkün değil, yani her kesimin çok elverişli olduğunu söyleyemeyiz. Şimdi cevabımız A seçeneği, fakat diğerlerini de okuyalım. Şimdi fotosentez yapan fitoplanktonlar suların yüzey kısımlarında yaşar. Bakınız B ve C seçeneği arkadaşlar birbirleriyle örtüşüyor aslında. Fotosentez olayından bahsedilmiş. Burada da evet yüzey kesimlerde derinlere doğru inildikçe karanlık ve soğuk sular başlıyor ve arkadaşlar fotosentez olayı azalıyor. Yüzey kesimde daha fazla bu tür canlılar. Şimdi D seçeneği açık denizlerde fosfor ve azot bakımından arkadaşlar bir fakir olması buraların işte canlı çeşitliliğinin az olduğunu söylüyor. Bu da doğru bir ifade. Ve kıyılarda karalardan taşınan besin maddeleri işte kıyı kesimlerde canlı çeşitliliğinin daha fazlasına, daha fazla olmasına neden olmuş. E seçeneği de doğrudur. Cevabımız yani söylenemeyecek olan A seçeneğidir arkadaşlar. Soru kökünde hangi denizde bu tip ortamlar geniş alan kaplar diyor. Arkadaşlar sorudaki öncüle dikkat ederseniz mercan resiflerinden bahsediliyor. Bu mercan resifleri tropikal denizlerin vahaları, yani işte canlı çeşitliliğinin çok olduğu yerler. Burada binlerce tür canlı çeşidi bir arada yaşamakta. Adeta bir çalılığı andırıyor mercan resifleri. Peki hangi denizde mercanların daha geniş alan kapladığını nereden bileceğiz? Arkadaşlar yine öncülde saklı bu sorunun cevabı. Bakınız tropikal bölge diyor ve deniz suyu sıcaklığının yıllık ortalaması yirmi üç yirmi beş derece ve sığ denizler. Şimdi arkadaşlar yani sıcak suları arayacağız. Biz tropikal bölgede yer alan sıcak denizleri arayacağız. Şimdi Manş Denizi arkadaşlar İngiltere ile Fransa arasında, yani orta kuşağın işte kuzeyinde. Baltık Denizi yine Norveç, İsveç e, arasında bulunuyor. Norveç, İsveç ve E, Finlandiya gibi ülkelerin kıyılarında arkadaşlar, yani İskandinavya Yarımadası'nın aşağısı soğuk deniz, Baltık Denizi, Kuzey Deniz de yine aynı yerde. Bering arkadaşlar tam da e, Amerika'nın işte Alaska eyaleti ile Rusya arasında, yani soğuk e, bir deniz olacak, soğuk sular olacak. Arkadaşlar sıcak deniz, tropikal deniz cevabımızı oluşturan e, A seçeneği Kızıldeniz olacaktır.
Arkadaşlar soruda e, oksijenin kaynağı bizden isteniyor. Bakın bu ekosistemlerde gerçekleşen bu olaylardan hangileriyle atmosfere oksijen verilir? Yani oksijenin üretimi isteniyor bizden. Arkadaşlar orman yangınları oksijenin tüketilmesine neden oluyor. Yine solunum esnasında da arkadaşlar oksijen tüketilir, karbon üretilir. Şimdi oksijenin en önemli kaynağı fotosentez olayıdır. Üretici canlılar yani bitkilerin yaptığı fotosentez arkadaşlar oksijenin üretilmesine neden olacak. Açığa çıkmasına neden olacak. Ee, şimdi ölü organizma ve atıklarının ayrıştırılması, bu ayrıştırıcıların yaptığı faaliyetler sırasında arkadaşlar yine oksijen tüketilir, karbondioksit üretilir, karbondioksit açığa çıkar. O halde yalnız üç yani B seçeneği olacak doğru cevabımız. Atmosferde bulunan su buharı güneş ışınlarının etkisiyle arkadaşlar yerden belli bir yükseklikte ayrışıyor. Hidrojen ve oksijen açığa çıkıyor. Yani bu olaya biz fotoliz adı veriyoruz. Fotoliz arkadaşlar yine oksijenin üretilmesinde rol oynar diyebiliriz. Soru bu olayın işte hangi kavram ile adlandırıldığını bizden istemiş. Hemen doğru seçeneğe ulaştık. Cevabımız A seçeneği. Nitrat biliyorsunuz ayrıştırıcılar tarafından işte e, azotun canlıların kullanımına uygun hale getirilmesi süreci idi. Plankton arkadaşlar tek hücreli canlılar, mikros, mikroskobik mikroorganizmalar diyebilirim. Bu sularda yaşıyor. İşte balıkların beslendiği küçük mikroorganizmalara biz plankton diyoruz. Oksidasyon işte besinlerin yanması sırasında arkadaşlar oksijenin kullanımıdır. Yani oksijenin e, tüketimini e, tüketimini gerçekleştiriyor bu olay. Fite, fitoplankton ise bu tek hücreli canlıların bitkisel e, kökenli, bitkisel hücreye sahip olanları. O halde cevabımız A seçeneği olacaktır.